Malum önümüzdeki dönem 2024 yerel seçimleri var. Tekrar belediye başkanlığına aday olmalı düşünüyor musunuz?
Tabii ki. Yani artık bu dönem bu kadar altyapı çalışmaları, 2 yıl salgın pandemi, bir yılı yangınla geçti. Her yerde çalışma var. Bu çalışmalar bitecek ve biz üst yapı yapmakta zorlanmayız. Arkadaşlar bizim implantımız var. İmplant diyorum <laughs> pardon. Asfalt plantimiz var. <laughs> İmplant. <laughs> Benim implantım var da gerçekten. Artık yorulmuşum galiba. Asfalt plantimiz var. Asfalt üretiyoruz. Günde yılda 100 bin ton üzerinde asfalt üretiyoruz biz. Bizim ihmal etmek gibi bir durumumuz yok. Biz ihmal etmiyoruz. Sadece ve sadece altyapı çalışmalarının bitmesini bekliyoruz. Lütfen bana güvenin. Biz bu yolları yapacağız. Zaten yapamazsam bir daha seçmezsiniz, olur biter. Yeni biri gelir yolları yapar. O kadar basit yani bu. Değil mi? Yani.